Evet, maç sonrasında Danıştay İdman Yurdu'ndan Taner ve İlhami ile birlikteyiz. Taner, senle başlayalım. Oldukça kıran kırana çekişmeli bir maç oldu. Ama kazanmayı bildiniz. Neler söyleyeceksin?
Çok zorlu bir maçtı. Takım olarak çok mücadele ettik. Bütün arkadaşlar sürekli git gel yaptı.
Ya bırak bu işleri.
O yüzden biraz fazla yorulduk.
Hı hı.
Rakibi de böyle güçlü beklemiyorduk. İyi takım gerçekten. Ee, ama İlhami'nin golleriyle maça sonuca gittik. Kalecimizin performansı çok iyiydi. Tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten güzel maçtı. Çok zevk zevk aldım.
Peki İlhami, sen de birbirinden güzel goller attın ve takımına galibiyeti getirdin diyebiliriz.
Ee, çok zor maçtı gerçekten. Bu rakiple geçen sezon yapmıştık maç. on ikiye beş yenmiştik sanırım. Çok kolay maçtı o fakat biz bugün çok rahat geldik maça. Rakip çok çok iyi çıktılar. İlk yarı acayip zorladılar bizi. Ben gerçekten çok mahvoldum. Daha sonra biraz da şans yanımda oldu. Vurdum ben, top gol oldu. Ee, bu golü de bugün burada olmayan e, Muhammed abi armağan ediyorum. Her zaman yanımızdaydı. Bugün sağ olsun yeni transferimiz Okan abi çok iyi mücadele gösterdi. Yine kalecimiz Ali abi çok müthiş kurtarışlar yaptı.
I love you.
Ee, üçte iki yaptık. Bakalım güzel yolda ilerliyoruz. Bundan sonra kayıp şekilde finale gitmek istiyoruz. Bakalım yolumuz açık olsun. Herkese iyi akşamlar.
Peki, iyi akşamlar arkadaşlar.